Hepinize merhaba arkadaşlar. Geceleyin başladık videoyu. Videoya ve yeni bir videodan herkese merhaba. Merhaba da merhaba. Merhaba. Har har har. Ha ha ha. Neyse binelim tırımıza. Arkadaşlar hemen eski tırımızı alalım. Bu tır iğrenç. Eski tırımızı arkadaşlar biraz modifiye yapmış durumdayım. Çünkü şey modifiyeli daha güzel olur. Gidelim bakalım. Arkadaşlar bir ara yeni tır aldım. Eskisinin aynısını almışım ha, baksanıza bakın. Bir de arkadaşlar ben e, geçenki videoda şunu demiştim ya. Ben buraya kırdım. İzledim videoyu. Videonun başından beri kırıkmış zaten orada. Siz izleyip bakarsınız. Bakalım orada kimler varmış. Cengiz Han, Enes Cecioğlu, Selim. Olgun taşımacı. Olgun taşımacılığı. Bakın onda yumuşak süspansiyon yok. Benimkinde yumuşak süspansiyon var. Bakın. Bunda sert var. Doğan şehri arkadaşlar bizim yer. Arkadaşlar Pötürge'yi bulsaydım Pötürge yapacaktım. Ben Malatyalıyım ama. Pardon Pötürge'liyim. Pötürge olsaydı Pötürge yapacaktım ama Pötürge yokmuş. Malatya. Bakın Kerem Nakliyat. Pardon Taksim Nakliyat. Arkadaşlar Muhammed Ali Güler arkadaşımın da kanalı var. Orada Kerem Nakliyat yapmışız. Muhammed oyunda. O kanal şöyle bir park ediş yapalım. Düz park etmeye ne gerek var değil mi? Ama oyun bir şerefsiz olduğu için. Aa kabul ediyor lan. İnek. Oh. Lan binme şuna. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Lan tıra bin. Bu yeni tıra alacağım ben. Bana arkadaşlar bunu boyadık da. Kornasını da değiştirdim arkadaşlar bakın. Bakın. Çok güzel oldu. Hadi gidelim de yeni görev alalım. Neyim var ki rapten gayri. Benzinci bulduğumuz yerinde bir benzin alalım mı? Evet. beş bin mi? Kesinlikle görev yapalım arkadaşlar. Hadi gidelim. Batmışız arkadaşlar. Taş bir nakliyat batmış.
Nani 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 no. Hadi biraz daha kudurak. Ne var onda? Oh. Siraçcan. Cengiz Han, Ufuk. Hepsini ifşa diyorum. Oo, oo, oo. Şaka yaptım, bakmayın. Bakmayın, bakın döverim. Sizi dövmem. O, o kişileri dövmem. Niye isminizi gösteriyorsunuz lan bana? Tabii ki de gösteririm ben. Benim gibi şerefsizi bilmiyor musunuz? Biraz gezek, birazdan iş almaya gideceğim arkadaşlar. Girişin yamuk. Neyim var ki sonum kalca. Bebek bebek gel bir yüz Allah. Malatya Elazığ. Lan Malatya'dan nerede çıktım? Mal Doğanşehir Malatya'nın içinde değil miydi lan? Benim anam da Doğanşehirlidir de arkadaşlar. Ben biliyorum yani. Işık yağmadan kırmızı ışığa nasıl ceza alıyorum arkadaşlar? Zaten beş binim var. Değil mi kız? Kudurma o. Tam derman derken. Aa, bakın şuradan iş alıyoruz. Bakın şurada bir tane şey var. Boşluk. Bakın şurası. Şimdi bakın. Döneceğim oraya. Bak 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 nasıl döneceğim hem de. Sıfır kilometrede yeni bir araba alırım. Oraya dönmeyecektim bu arada. Yanlış da yaptım bunu. Benim şoförlüğüme tükürürler hemen. Ben ehliyet aldım günün yarına var ya arkadaşlar ölürüm ha. Vallahi bakın. İyi günler efendim. Malatya'dan ayrılacağım yine. Çok üzülüyorum. Niye görev alamıyorum ha? Biraz fazla gidelim mi arkadaşlar? İzmir'e de gitmem yani. O ya. Burada galiba İzmir'deydi ondan. Aydın'a gitmem. İstanbul'a giderim ama. Biz İstanbul'a gitmeyi severiz. Orada bir depremi görürüz. Deprem bekliyorum arkadaşlar İstanbul'da. İnşallah olmaz ama. Arkadaşlar haberlerde görüyorum Çin'de de, de deprem olmuş. Pek sevmem Çinleri ama Allah onların da yardımcısı olsun.
Kargo taşıyalım mı arkadaşlar? Foça'ya. Hadi taşıyalım. Bence de taşıyalım. Hadi gidelim. Neredeydi? Oha. Bence ben başka bir görev alayım ya. Osmaniye'ye gidelim mi? Ya da ee, İzmir'e gidelim evet ya. Benim yeni, benim bir akraba İzmirli de. Onu görürüm. O da mı kargo lan? Aa yok. Evet kargo. Ben senin ben dorsaya alışına cidden tükürem ya. Bu oyunun ilk videosunda da arkadaşlar böyle almışım dorseyi. Mal bu dorse öyle nasıl yerleşecek? Dorse. Ben cidden tır şoförü olmayayım. Benim bir has olmaz ha. Yemin ederim. Aa kırk dört Pötürge kırk dört. İsmimizi değişik mi arkadaşlar? kırk dört. Evet, Malatyalıyız. Onu. kırk dört Pötürge kırk dört orada mı? Pötürgeliyiz. Geliyoruz oradan oraya. Ama yolumun tersiymiş aga be. Daha bin beş yüz kilometre yolumuz var arkadaşlar. Gidelim. Malatya'yla İzmir'in ne alakası var ya? Ben ama İzmir'e gideceğim. Aa kırk dört Pötürge galiba oyundan çıktı. Aa geri geldi. Öpüyorum seni ha. Seviyoruz. Yaz yak beni de beni de en güzel ateşine. Neyse şimdi telif yerim. Şarkıdan dolayı. Ben sana. Arkadaşlar ben çok fark ettim ha şimdi. Ben niye videolarda bu kadar boş konuşuyorum? İnsanlar benden o yüzden soğuyor bence. Bakın arkadaşlar uçak var. Ben boşuna mı durdum? Ceza yemeyeyim diye durdum bu arada. Na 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 na. Allah isimler açık kalmış. Arkadaşlar part ikisi gelecektir videonun. Ve part ikiyi hızlı çekeceğim. Bay bay. Ha bu arada söyleyeyim, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.